Kanada, Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer Türk halklara yönelik baskı politikasını soykırım olarak nitelendirdi. Kanada Parlamentosu, Müslüman Türklere yapılan soykırım nedeniyle Çinli yetkililere yaptırım uygulanmasını da istedi.
Kanada Parlamentosu Doğu Türkistan'daki Çin uygulamalarının soykırım olduğunu bildirdi.
Que tous ceux qui s'opposent à la motion et qui participent en personne veuillent bien se lever.
Kanada Parlamentosu'nun Uluslararası İnsan Hakları Alt Komitesi yayımladığı bildiride Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer Türk halklarına yönelik zulmünü kınadı.
Monsieur Trudeau. Monsieur Trudeau. Mister Blair. Mister Blair. Monsieur Rodriguez. Monsieur Rodriguez. Madam Shanahan. Missus Zahid. Missus Zahid. Miz Jaczek.
Bu zulmün Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nde tanımlandığı gibi soykırım olduğunu bildirdi.
Miz Jaczek. Monsieur Drouin. Monsieur Drouin. Members of the Liberal Party.
Komite bu kararını kitlesel hapis ve insanlık dışı muamele, zorla çalıştırma, yaygın devlet baskısı ile gözetimi ve zorla nüfus kontrolünü kanıtlara ve tanık ifadelerine dayandırdı.
Mister Amos.
Kanada Parlamentosu'nda yapılan oturumlarda Doğu Türkistan'da yapılan zulmün delillerine vurgu yapıldı ve Çin Komünist Partisi'nin eylemlerinin soykırım teşkil ettiği ifade edildi. Bildiride Çin'in Doğu Türkistan'daki acımasız sömürge, soykırım ve işgali kapsamında üç milyondan fazla Uygur, Kazak, Kırgız ve diğer Türk kökenliler toplama kamplarına, hapishanelere ve köle çalışma kamplarına zorlandı. Yüz binlerce Uygur ve Türk kadını zorla kısırlaştırılırken yaklaşık beş yüz bin Uygur ve Türk çocuğu ailelerinden zorla ayrıldı. Toplama kamplarının kurbanları psikolojik ve fiziksel işkence, zorla ilaç tedavisi, tecavüz ve zorla açlıkla karşı karşıya kaldılar ifadeleri yer aldı. Uluslararası kamuoyuna da çağrı yapan Kanada, Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve Türk halklarına yönelik eylemlerinin bir soykırım olarak tanınması çağrısı yaptı. Kanada ayrıca Müslüman Türklere yapılan soykırım nedeniyle Çinli yetkililere yaptırım uygulanmasını istedi.